Evet arkadaşlar, böyle bir kostüm yaptım. Adı Türk Edgar. Hiper şarj kostümü. Eğer bu videoya 10 beğeni gelirse bu kostümü SUPERCELLe göndereceğim ve hiper şarj kostümü olmasına, 700 taşa alınabilmesini ve hiper şarj star hediyesinden %0.5 ihtimalle çıkarılabilmesini söyleyeceğim. Ve hiper şarj star hediyesinde efsaneviden sonra gelen bir şey olsun. Ama 10 beğeni atarsanız bunları yapacağım. Saldırı efekti falan hepsi hazır. Hiper şarj böyle rozetlerinin hepsi. Oyuncu simgesi de var. Sprey de. Vuruşları, ultisi. Neyden çıktığı kostüm modeli. Şu hiper şarj formunun bacağını yapamadım da sorun olmaz değil mi? Yetmedi alan. Böyle vuruş, hiper şarjın vuruş ultisi de var. Ama 10 beğeni gelirse tabii. Hadi bay bay.